Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda tarım kredi kooperatiflerinde satılmakta olan gübretaş marka gübrelerinin iki bin yirmi üç yılı Ocak ayının en güncel fiyatlarını ele alacağız. Biraz sonra söyleyeceğim fiyatlar elli kilogram gübre için ve on dokuz Ocak iki bin yirmi üç tarihi fiyatıdır. Üre gübresi altı yüz kırk yedi Türk Lirası. dap gübresi yedi yüz seksen sekiz Türk Lirası. Sülfat gübresi üç yüz Türk Lirası. Nitropower gübresi beş yüz otuz beş Türk Lirası. yirmi yirmi sıfır gübresi beş yüz elli Türk Lirası. on üç yirmi dört on iki gübresi sekiz yüz kırk Türk Lirası. Güncel fiyatları öğrendiğimize göre yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki gübre fiyatlarıyla kıyaslayalım. Artış mı olmuş yoksa indirim mi olmuş hep beraber görelim. yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki gübre fiyatları. Üre gübresi yedi yüz otuz Türk Lirası. dap gübresi dokuz yüz otuz bir Türk Lirası. Sülfat gübresi üç yüz elli yedi Türk Lirası. Nitropower gübresi altı yüz on altı Türk Lirası. yirmi yirmi sıfır gübresi altı yüz yirmi sekiz Türk Lirası. on üç yirmi dört on iki gübresi sekiz yüz seksen Türk Lirası. Fiyatlara bakarsak iki bin yirmi üç yılında gübrede indirim olduğunu görebiliyoruz. Peki iki tarih arasında fiyat farkları ne kadar? Üre gübresinde seksen üç Türk Lirası indirim var. dap gübresinde yüz kırk üç Türk Lirası. Sülfat gübresinde elli yedi Türk Lirası. Nitropower gübresinde seksen bir Türk Lirası. yirmi yirmi sıfır gübresinde yetmiş sekiz Türk Lirası. on üç yirmi dört on iki gübresinde kırk Türk Lirası indirim yapılmış. Gübre fiyatlarını söylediğimize göre videoyu bitirebiliriz. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Sağlıkla ve huzurla kalın.